Efendim merhaba. Prigojin'i hatırlıyorsunuzdur. Yevgeni Prigojin Wagner'in efsanevi lideri. Şimdi ölünce de tabii taraftarları onu şehit olarak anıyorlar. Prigojin Putin'in belalısı biliyorsunuz. İsyan etti, Moskova'ya yürüdü. Sonra da feci bitti. Yani zaten insanlar tahmin ediyorlardı. Gizemli bir şekilde, tuhaf bir şekilde uçağı düştü, jeti düştü ve arkadaşlarıyla birlikte hayatını kaybetti. Putin de bir efsaneden, başındaki bir dertten kurtuldu. Görünen o ki kurtulamamış. Yani o efsane, o hayalet yine Rusya sokaklarında dolaşıyor ve mikrofon uzattığınızda Prigojin'i sevenler hala bir hayli fazla. Şimdi ilginç tarafı Putin de Wagner'den vazgeçemiyor. Çünkü Ukrayna Savaşı'nda düzenli ordu istenen sonuçları veremiyor. Son günlerde Ukrayna'nın yeni silahlarıyla Rusya'ya ciddi zararlar verdirmeye başladığını görüyoruz. Bahmut ve çevresinde, yine Kırım'da çeşitli ilerlemeler söz konusu ve Ukrayna evet yavaş gidiyor ama o savunma hattını bir delebilirse, bir tahkim edilen noktanın arkasına geçebilirse çok kısa zamanda Rusya için hayal kırıklığı getirecek veya utanç verici diyebileceğimiz yenilgilere de neden olabilir. Belki de bu nedenle Putin Wagner'i yeniden canlandıracak veya Wagner benzeri bir etkili savaş makinesi oluşturabilecek süreçlerin peşinde. Bunun için Andrei Troşev'le görüştü. Troşev namı diğer Sedoi, yani kır saçlı demek. Yanlış aklımda kalmadıysa Sedoi Afganistan'da da bazı faaliyetlerde bulunmuştu. Ve Putin daha önceden de yani Prigojin'in yerine Sedoi'yi düşünmüştü. Yani Troşev'i düşünmüştü. Şimdi Troşev'le bir görüşme yaptılar. Bunu da basına açık, böyle kamuya açık bir şekilde gerçekleştirdiler. Orada Putin diyor ki işte gönüllü asker toplama, bunları gönüllü birimler oluşturma konusunda ben işte size güveniyorum. Siz daha önce de buna benzer şeyler yaptınız efendim. Şimdi de bu görevi size veriyorum. Yani böylece hem bir gövde gösterisinde bulunuyor. Yani Wagner bitti, ya Wagner'in kontrolü altındadır diye. Hem de Troşev yeni patron, buna uyun, bunu takip edin gibi bir mesaj vermeye çalışıyorlar. Ama Prigojin'in yerini tutar mı? Bence tutmaz. Yani Prigojin çılgın bir adamdı. Hele birazcık kafayı çektikten sonra yani karşı çıkamayacağı hiç kimse yoktu. Yani yeryüzünde karşı çıkamayacağı hiç kimse yoktu. Nitekim bunun bedelini de belki de ağır bir şekilde ödedi ama Rusya'da Efsanevi bir hani savaşçıdan ne derler mahrum kaldı diyeceğim ama yani mahrum kaldı demek doğru mu bilmiyorum. Prigojin'in karnesi de, yani insani karnesi de açıkçası sıfırın altındaydı. Neyse, çok fazla uzatmayalım. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov açıklama yaptı. Dedi ki Troşev dedi Savunma Bakanlığı ile bir sözleşme zaten imzaladı. Yani Wagner benzeri bir yapılanma oluşturmak için bakanlıkla bir sözleşme Troşev imzalamış. İstihbarat kaynakları, İngiliz ve Amerikan istihbarat kaynakları Wagner, daha önce Wagner'de görev almış, çalışmış kişilerin üst düzey veyahut da orta düzeylerde, alt düzeylerde Ukrayna'da görülmeye başladığını söylüyor. İngilizlere göre bu rakam yüzlerce. Yani ama 500 mü ama 1000 mi, 800 mü belli değil ama yüzlerce eski Wagner çalışanı şu anda sahada, Ukrayna'da. Bu da şunu gösteriyor, Rusya gerçekten sıkıntıda ve bunları kullanmak zorunda kalıyor. Ve Putin'le Troşev arasındaki görüşme de bunu kanıtlıyor. Dediğim gibi Wagner efsanesi devam ediyor. Eski Wagner çalışanlarının bir kısmı bakanlıkla sözleşme imzaladı. Bakanlığın içerisinde yani sözleşmeli bir er gibi, sözleşmeli savaşçı gibi bir şey oldular. İkinci grup diğer özel gruplara geçti. Hani Wagner benzeri başka gruplara geçtiler. Ama üçüncü bir grup var ki onların kalpleri kırık, buruk, Prigojin'in öldürülmesine çok içerlemiş durumdalar. Ayrıca uçakta sadece Prigojin yoktu. Dimitri Utkin vardı. Dimitri Utkin biliyorsunuz Wagner'in kurucularından sayılıyor. Hatta kurucusu sayılıyor. Önemli bir komutanıydı. Ve onun eski yardımcısı, yani jette ölen Dimitri Utkin'in eski yardımcısı Anton Yelizarov, Lotus namı diğer Lotus. Yelizarov dedi ki Troşev hiçbir şekilde yani şeyin içerisinde, Wagner içinde üst düzey bir komutan değildi dedi. Ve yani bu işlerden çok anlamadığına dair eleştiri getirdi. Yani şunun için söylüyorum, eski Wagnercilerin arasında bir grup var ki bunlar devlete küsmüş durumdalar. Efendim Putin'e, Prigojin'in ölümünden dolayı Putin'i sorumlu tutuyorlar. Ve bu nedenle de hiçbir şekilde ne ordunun içerisinde ne de özel silahlı başka bir grubun içerisinde yer almak istemiyorlar. Prigojin sessiz sedasız demeyelim çünkü devletin ilgisi olmadan gömüldü biliyorsunuz. Şu anda da St. Petersburg yakınlarında biraz uzak bir mezarlıkta ne diyelim mezarı ve devlet bir cenaze töreni yapmadı biliyorsunuz Prigojin için. Daha sonrasında halk, ahali Prigojin için bazı küçük el yapımı anıt gibi hatıra yerleri yaptı.
Yani devlet görevlileri bunları böyle sert bir şekilde almadı ama sessiz sedasız bunları ortadan kaldırdılar. Rusya devleti Prigojin'in hatırasını silmeye çalışıyor, ortadan kaldırmaya çalışıyor. Ama Prigojin ve Wagner'in Rusya'ya vermiş oldukları hizmetin de yerini dolduramadıkları için bunun benzeri bir yapılanma oluşturmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi Ukrayna'da dengeler değişiyor. Rusya'nın lehine değişmiyor ve Rusya Wagner benzeri kural tanımayan, savaş alanında etkili, düşmana göz açtırmayan bir yapıya ihtiyaç duyuyor. Bu konuda da görev Troşev'e verildi. Troşev ikinci bir Prigojin mi olacak? Zannetmiyorum. İkinci bir Prigojin olacağını zannetmiyorum. Çünkü Troşev çok renkli bir kişi sayılmaz. Yani savaşı bilen birisi ama Prigojin gibi arkasından gelenleri çılgınca ne diyelim galeyana getirebilen, onları savaşma tutkusuyla, tutku, evet buradaki doğru kelime tutku, bununla doldurabilen birisi olduğunu söylememiz oldukça zor. Son olarak Rusya demişken bir notla kapatalım. Rusya Karadeniz'de oldukça zorlanıyor biliyorsunuz. En son Karadeniz filosu vuruldu. Çünkü Ukrayna eline çok etkili silahlar geçmeye başlayınca gerçekten Rusya'nın canını acıtmaya başladı. Karadeniz'de filonun merkezi vuruldu. Sonra Soçi biliyorsunuz vuruldu ve bu saldırıların devam edeceği anlaşılıyor. Ukraynalılar Rusya'nın hava savunma sistemlerini de hedef alıyor. Dolayısıyla bu sistemleri yerine koyamazsa Rusya özellikle Kırım'da çok ciddi hasarlar alacağına dair tahminlerde bulunmak çok da zor olmayacaktır. Evet. Ukrayna Bahmut çevresinde ciddi kazanımlar elde ediyor. Ayrıca Batı Zaporizhya Oblast'ında da ilerleme kaydettiğini görebiliyoruz. Bu nedenle işte Wagner özellikle Bahmut ve çevresine geri dönmeye başlamış. Belki hepsi Wagner'den olmaz ama özel paralı askerlerin Bahmut çevresine gönderileceğini söylemek herhalde gerçekçi bir tahmin olacaktır. Bahmut'a doğru özel paralı askerler Rusya tarafından sevk edilecek. Bu da şu anlama geliyor. Çok kanlı çatışmalar Bahmut ve çevresinde beklenebilir. Çünkü bu kış gerçekten Bahmut tam böyle bir ne diyelim berbat görüntüler ortaya çıktı. İki taraf içinde Rusya çok asker kaybetti. Ukrayna da çok asker kaybetti. Ümit ederiz böyle bir şey tekrar etmez. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.